Son olarak Aleyna Tilki ve Cemal Can'la İşte Bu Benim Masalım adlı gençlik dizisinde kamera karşısına geçen usta tiyatrocu Nevra Serezli, Engelsiz Yaşam Vakfı'nın ödül gecesine katıldı. Serezli töreni Yeşilçam'ın efsane aktörlerinden İzzet Günay'la beraber izledi.
Pandemi döneminde hiç böyle şeylere alışık değiliz. Birçok olayı online olarak, görüntülü olarak yaptık. Bir iki ödülü öyle şeyden, FaceTime'dan aldım. Hiç tadı olmuyor yani böyle kameraya böyle resim çektirip ödül almak falan.
Evet.
Bu hoş bir gece olacak. Evet İzzet Bey.
İzzet Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bu vakıflarda çalışan dostlarımıza, arkadaşlarımıza şükran borçluyuz. Güzel zamanlarından ayırarak fedakarlıkla bu işlerin arasında bunu da götürüyorlar. Biz fazla vakit ayıramıyoruz. Onun için böyle günlere çağırarak bizi ortak ediyorlar, eksik olmasınlar. Yani ödül almak önemli değil. Buraya katkımız olsun diye geldik. Bizi hatırlayan seyircilerimize, izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizi bugünlere onlar taşıdılar. Çok şey borçluyuz onlara. Yoksa onlar bizi hatırlamasa biz yokuz yani aslında.
Evet.
Nevra Serezli, İşte Bu Benim Masalım dizisinde torununu canlandıran Aleyna Tilki'nin iş disiplinini övdü.
Valla ben çok keyifli çalıştım. Anneanne torun oynadık. Bir kere her sahneye ezber geliyordu. Ben disiplinine, çalışkanlığına çok çok bayıldım, hayran kaldım. Bazı yerlerde biraz enerjisi düşük oynuyordu. Biraz korkak olarak. Sonra birdenbire müzik geliyordu ve şarkı söylemesi gerekiyordu. İçinden sanki bir canavar çıkıyor o zaman. Yani müziği duyduğu anda bambaşka bir kişiliğe bürünüyor. O yüzden ben de ona dedim ki ya sen muhakkak müzikal oynamalısın dedim. Yani şarkı söylemeli, dans etmeli, rolünü yapmalı. Çünkü müthiş bir sesi var, müthiş bir yorumu var. Özellikle dizinin son sahnelerinde çocuk şarkılarını yorumlamış. O kadar güzel yorumlamış ki ben finalini bekliyordum o şarkılarını dinlemek için. Cemal Can da öyle, çok kabiliyetli, çok yumuşacık bir çocuk. Nefis dans kabiliyeti var, hareketleri çok güzel, vücut dilini çok iyi kullanıyor.
İzzet Günay da dünya starı olmayı hedefleyen Aleyna Tilki'yi başarılı bulduğunu söyledi.
Çok yetenekli buluyorum.
Çok.
Yeni kuşağın iyi bir temsilcisi bence. İlerisi de parlak gibi gözüküyor. Çünkü çok yetenekli. Başka ne söyleyebilirim, izliyorum yani.
Nevra Serezli, oğlu Murat Serezli'nin başrol oynadığı Savaşçı dizisinin yeni bölümlerini merakla beklediğini ifade etti.
Ben hiçbir bölümünü, 99 bölümü de kaçırmadan her gün izledim. Her gün, her...
Oğul olunca işin içinde özellikle.
Hayır işte onu söyleyeceğim.
Dizi çok iyi olduğu için de izledim. O kadar ki çok büyük samimiyetimle söylüyorum. Çoğu zaman diziye kendimi kaptırıp kaptırıp oğlum orada oynuyor mu oynamıyor mu onun bile farkına varamayacak kadar içine ağlıyordum. Türk bayrağını görünce heyecanlanıyordum. Askerlerimiz için duygulanıyordum. Bence Türk halkı için yapılmış, bizi çok yüce yerlere getiren, çok heyecanlandıran bir dizi. Yapımcısını, senaristini, bütün oyuncularını, emek veren herkesi gerçekten kutluyorum ve yeni bölümlerinin başlamasını bir seyirci olarak heyecanla bekliyorum.
Usta oyuncu Demet Akalın'ın Aleyna Tilki için söylediği "Dünya starı olacağım dedi, yazık bak çocuk dizisinde oynuyor" sözlerine de cevap verdi.
Çocuk dizisi sözü biraz yanlış, gençlik dizisi olabilirdi. Ama şunu da söylemek lazım ki bütün Amerika'da da çok büyük starlar, genç starlar hep Walt Disney'in prodüksiyonlarında gençlik dizileriyle hep meşhur oldular. Ayrıca ben bunu hiç üstüme alınamam. Çünkü 5 seneden fazla çocuk dizisinde <laughs> Sihirli Annem'de ben oynadım ve ben çocuk dizilerine çok değer veririm. Yani orada onu o küçümseyen bir tavırla söylediğini zannetmiyorum.
Şeyi nereye koydum acaba diyorum.
Belki daha hafif bir iş içinde oldu diye düşündüğünü zannediyorum. Çünkü kendisinin de çocuğu var ve bayılıyor böyle şeyleri seyrettiriyor.
Neyi arıyorum?
Peki, çok teşekkür ediyoruz size.
Korkmam.